Merhaba çocuklar, gençler, yetişkinler, yaşlılar, Lego severler, Lego hayranları, Lego çılgınları, Legocu Yazar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle inceleyeceğimiz set, yanımda görmüş olduğunuz gibi Hokusai The Great Wave Büyük Dalga Art temasından. Tabii önce seti incelemeye başlamadan önce sizlere Hokusai ve bu tablo ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Hokusai Japonya'da doğmuş, Tokyo'da doğmuş, dünyanın tanınmış ressamlarından bir tanesi. Bin yedi yüz altmışlarla bin sekiz yüz kırklar elliler arasında yaşamış büyük bir ressam dediğim gibi. Ve de en ünlü resmi yanımda görmüş olduğunuz bu büyük dalga. Zaten bu büyük dalgayı e, okul kitaplarından, fraktallar konusundan eminim birçoğunuz, e, beni yaşı büyük izleyicilerim hatırlıyorlardır. Zaten e, daha önce de görmeyen yoktur diye tahmin ediyorum bu büyük seti. Ve de kendisinin otuz altı resimlik bir albüm tarzı bir şeyi var. Yani hani sanatçılar, günümüzde şarkıcılar albüm çıkarırlar da on tane on beş tane şarkısını bir albümün içine koyar. Hokusai'de otuz altı adet Fuji Dağı manzaraları adında bir albüm çıkarmış ve otuz altı adet Fuji Dağı manzarası resmini bu albüme eklemiş. Bu da bu resimde bu albümün en tanınan eserlerinden bir tanesi. Lego versiyonunda tam bin sekiz yüz on parçadan oluşuyor ve de üç bin beş yüz T L'ye de resmi Lego Store'da satılıyor. Tabii ben indirimini beklemiştim. Benji Doktor'un Instagram sayfasında görmüştüm. İndirimden aldım. iki bin üç yüz T L gibi bir fiyata mal oldu. Gayet güzel bin iki yüz T L'lik bir indirime girmişti. Ee, o yüzden de dedim ki param var. Hazır hiç de art setimiz olmamış. İlk yapacak art setim olacak. İlk videosunu çekeceğim art seti olacak. Ee, inceleyelim, yapalım diye düşündüm. Zaten parça sayısı da gayet güzel. Onun dışında da setimiz art setinin klasik setlerinden değil. Yani tek boyutlu, iki boyutlu setlerden değil, üç boyutlu, yani hafif bir derinliği de sağlamış Lego. Bunu zaten son zamanlarda çok yapıyor. Hatta şey videosunda da ben ocak setleri videosunda da anlatmıştım diye hatırlıyorum. Katman katman seti ayrıntılarla süslüyor. Zaten dediğim gibi Van Gogh'un Yıldız Gece tablosu, Ocak'ta çıkacak papağan setleri gibi böyle katman katman Lego süslemeye başladı setlerini ve bence gerçekten de böyle daha güzel duruyorlar. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Dilerseniz önce setimizin bir kutusunu inceleyelim. Ondan sonra da setimizi açalım, yapımına başlayalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Hokusai The Great Wave, önde büyük bir yazı sol kısımda bizi karşılıyor. Şöyle yatay bir şekilde gösterilmiş. Gayet de güzel bir şekilde çekilmiş bence. Sol altta Lego logosu ve de setin soundtrack'inin bulunduğu yazıyor. Gerçekten seti alırken ben de dikkatimi çekmişti.
Yani sette bir adet soundtrack bulunuyor. Kulaklığınızı takarak, kodu okutarak bu soundtrack'i yani Hokusai'yi ve e, bu eserle ilgili bilgileri bir yandan dinleyebiliyorsunuz. Bir yandan da Japon müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Tabi sadece İngilizce versiyonu var. O da bir tık kötü olmuş bence. Sağ alt kısımda setimizin bazı özellikleri ve de boyutlarının elli iki santime otuz dokuz santim olduğu yazıyor. Ve de ortada kocaman bir görüntü var. Setin görüntüsüne yer verilmiş. Şöyle biraz daha detaylı inceleyeceğiz zaten bitirdiği zaman. Onun dışında kargo sırasında sağ üst kısımda bir şöyle görmüş olduğunuz gibi zedelenme var. Ama ben çok da umursamadım. Çünkü yani neler olduğunu görüyoruz. Buna da şükür diyelim. Onun dışında seti şöyle bir çevirecek olursam gene bazı yazılar. Listen, build and relax. Yani dinle, inşa et ve rahatla ve de farklı farklı dillerde yazılmış. Şuraya bir Türkçeyi yazdıramadık gerçekten. Arka kısma geçtiğimizde de setin sergilenebilir olduğu ve de şöyle sergilenebilecek bazı örnek noktalar gösterilmiş. Aslında sadece bir tane gösterilmiş ama olsun ve de seti yaparken bazı görüntülere ve setin boyutlarına yer verilmiş. Şuradaki barkodu okutarak da dinleyebiliyoruz. Gene sol kısımda yazı yer alıyor. Üst kısımda ölçeğimiz bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. Onun dışında bu kısımda bir şey yok. Bu kısmı incelemiştik zaten. Alt kısımda da yine hiçbir şey bulunmuyor. O zaman dilerseniz kutunun açılımına geçelim. Ondan sonra da setin yapımına başlayalım.
Evet, kutumuzun içerisinden birden on beşe kadar numaralandırılmış yirmi beş adet poşet. Şöyle göstereyim. Bir adet numarasız poşet, altı adet plaka ve de yapım kılavuzumuz çıkıyor. Ayrıyeten bazı poşetler kutunun içerisinden çıkan beyaz başka bir kutudan çıktı ve de yapım kılavuzumuz da zarfa konulmuş durumdaydı. O zaman dilerseniz yapım kılavuzunu inceleyelim. Evet, yapım kılavuzumuzun ön kısmında orijinal resmin görüntüsüne yer verilmiş. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, mükemmel bir resim. Arka kısımda da Hokusai'nin imzasına, resimlerine attığı imzaya yer verilmiş. Yine aynı şekilde burada da mevcut zaten. Şöyle netleyebilirsem. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen sayfaları çevirdiğimizde ilk sayfada Lego Art temasına hoş geldiniz yazılı başlıklı bir yazı var. Onun dışında şöyle Hokusai'nin yaptığı diğer büyük resimlere yer verilmiş. Hokusai hakkında bilgiler verilmiş. Bu arada sağdaki resim kendisinin çizdiği otoportre. Ardından birkaç fotoğrafa daha yer verilmiş. Tahta baskılardan Lego tile'larına diye bir geçiş yapılmış. Yapın ve sergileyin adlı bir yazı. Birkaç fotoğraf daha ve de setin bir soundtrack'i olduğunu yaparken de dinleyebildiğinizi.